Derin dondurucu gaz kaçağı tespiti için buzdolabımızı şöyle gördüğünüz gibi Arçelik'in üç yüz litrelik büyük geniş bir buzdolabı. Kaçağı nasıl tespit ettim? Arkadaşlar gördüğünüz gibi kaçak şurada. Bu kaçağı nasıl tespit ettik? Şöyle gördüğünüz gibi bar saatimiz açık. Evet. Burada gazımızı verdik. Havamızı verdik kardeşler. Gazın geldiğini buradan tespit ettik. Burayı nasıl açtık diyecekseniz şurada birleşim yeri var. Ek yeri. O ek yerinden açtıktan sonra şurayı kesiyorsunuz kardeşler. Şu plastik aksamı şu taraf, şu kısımdan kesiyorsunuz. Arçelik'lerde genelde en üstte boru yok. Bilginiz olsun. Olmadığı için şuradan rahatlıkla kesebilirsiniz. Boruya zarar vermezsiniz. Daha sonra da ısıtarak bu gördüğünüz gibi şurada plastik yapışkanlar ve macun var. Bunu ısıtarak şu sacı ısıtarak buradan yavaş yavaş e, tornavida yardımıyla kanırtıyorsunuz. Kanıttan sonra burası ortaya çıkıyor. Ben kaçağı nasıl buldum derseniz, buralar kapalıyken e, havamı bastım. Bastıktan sonra şuradan önce sesi dinledim. En çok sesin geldiği yer bu taraftı. Daha sonra köpükle şu aralara köpük vermeye başladım. Baktım ki buradan şişme daha fazla. Yani şu bölgeye göre şurada baloncuk daha fazla. O yüzden karar verdim. Bu bölgeyi açmayı planladım. Açtığımda da direkt zaten kaçağın kendisiyle karşılaştım. Şimdi burayı oyacağım arkadaşlar. Bu kısmı arkadan oyacağım. Şöyle. Daha sonra şuraya kaynağımı yaptıktan sonra sacımızı tekrardan buraya Dyson veya macun sürerek yavaş yavaş kapatacağım. Aynı plastikten elimde varsa çekeceğim. Yoksa da çatal plastik alacağım. Ee, U plastik. U plastiği L'ye çevirip etrafına monte edeceğim. Daha sonra da kapatacağım.
Evet. Kaynağı neyle yapıyorsun diye soran olursa, kaynağımız şöyle gördüğünüz gibi getirdiğimiz özel bir kaynak çubuğu var. Bununla yapıyoruz arkadaşlar. Bununla yapıyoruz. Bunu Rusya'dan getirmiştim. Yine aynı şekilde oksijen değil de normal tüplü gaz kullanarak yapıyoruz. Çünkü alüminyumun belli bir sıcaklıktan sonra erimesi daha kolay oluyor. O yüzden oksijen kullanmıyoruz. Bir de oksijen miktarı fazla olunca kaynak tutmuyor. Meselemiz bu arkadaşlar. Olay bu. Hepinize hayırlı işler.